Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Denizle Bedwars oynuyoruz. O zaman hiç uzatmadan başlayalım. Şimdi ilk önce set yapacağım kendime. Ha, tamam. Kendime set yapayım. Biraz gelişelim yani, ondan sonra adamları dalmaya başlayabiliriz. Kılıcımı da yapayım. Gelişmemiz lazım. İyi geliştik ama şimdi daha fazla gelişelim, biz kazanırız. <clears throat> Tamam. La Tesla alsaydım, Tesla alsaydım keşke. Ha, yatağı kırmak üzere. Yatak. Adam kaçtı. Birini aldım. Lan gelin. Ya adamlar bize dalıyor ama biz güçlenene kadar adamlar bizi öldürür bile. Biri yatağı korusun, biri o sırada güçlenme yapsın. Adama gel. Kanka kaçak. Adamlar güçlenmiş bile. Ha, bizimki hala fakir set. Aha, adamlar geliyor. Al, hı, dikkatli ol. Adamın demiri var, kolay. Hayır, kaçtı. Tamam. Dal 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 dal. Dal. Kır yatağı. Kır yatağı. Yatağı kırabildim mi? Hayır. Tamam, biraz demir kasak. Tamam, güzel. Demirleri biriktirelim biraz. Ah, kanka adamlar yolumuzu kesmiş bile. Tamam, güzel. Güzel. Hayır hayır. Kıramadı. Kırdı, hayır. Hayır, öldüm. Aha. Evet arkadaşlar, bizim takımdaki herkes öldü. Videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.